Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz gitara başlangıç üç numaralı ders. Bu derste nereden bahsedeceğiz onu söyleyeyim. E, bu derste bahsedeceğim şey gitarda hangi tekniklerle çalabiliriz, neler yapabiliriz onu konuşacağız. Ve önümüzdeki derste artık sizlerin çok merak ettiği bir konu var. Gitara ne zaman başlayacağız sorusunun cevabını veriyorum. Ve önümüzdeki ders inşallah bir egzersizle gitara başlıyoruz. Bir önceki derste hatırlarsanız gitar seçimiyle ilgili ve gitar alırken nelere dikkat etmeliyiz konusunu konuşmuştuk. Şimdi bu ders yapabileceğimiz gitarda neler var ondan bahsedelim. E, Gitarda daha önce bahsettiğim gibi birçok parçayı çalmak mümkün. Bunları çeşitli şekillerde çalabiliriz. Bunlardan bir tanesi parçanın sadece melodisini çalmaktır, solosunu çalmaktır. E, Hepimizin bildiği bir parça var şimdi. Ona örnek vereceğim. Bakın bu bir solo örneği. Diğer bir teknik akorlarla eşliktir. Solo'dan bahsetmiştim. Şimdi akorlardan bahsedeceğiz. Akor dediğimiz şey arkadaşlar, e, gitar çalan arkadaşlar, e, daha önce meraklı arkadaşlarımız mutlaka görmüşlerdir. Gitar çalanlar böyle sol ellerinde sürekli pozisyon değiştiriyorlar ve bir şeyler basıyorlar. İşte bunları biz akor diyoruz. Bu akorlar parçaya eşlik etmeyi sağlıyor. Ee, akorlarla eşlik etme iki şekilde oluyor. Bir tanesi arpej, yani akor seslerini tek tek duyurmak anlamına geliyor. Şöyle olur. Buna arpej diyoruz. Ne yaptık? Akor seslerini tek tek duyurduk. Bir de ritimlerle eşlik etmek var. O da şu şekilde olur. Buna da akorlarla eşlik diyoruz. Aynı parça üzerinden gidelim. Ee, şimdi bu parçayı melodisini çalmış olduk. Ee, bir de işte akorlardan bahsetmiştik. Akorların tek tek duyurduğumuzda arpej olduğunu da söylemiştik. Bu şekilde parçayı nasıl çalarız? Bakın şöyle bir şey ortaya çıkacak. Tabii melodiyi ağzında yapmak zorundayım çünkü melodi bir yerden duyulmayacak.
La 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 la.
La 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 la.
Ne yaptık? Aynı parçayı e, bu sefer e, arpej dediğimiz işte o akor seslerini tek tek duyurarak yaptık ve melodide zaten ne yaptık? E, bir yerden destek alarak yapmak durumundayız. Çünkü tek başına çaldığınızda çok fazla bir şey ifade etmeyebiliyor bu e, e, şekilde. E şimdi akorlarla bir de eşlik edelim. Yani ritimle. Aynı parçayı yapıyorum bakın. Yine ağzımla e, melodi vereceğim.
La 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 la.
Bu da akorlarla eşlikti. Yani toparlayacak olursak bir parçanın melodisini çok rahat çalabiliriz. Düşünelim ki iki kişi gitar çalıyoruz. Ne yapacak? Bir kişi melodi çalar, diğer kişi de ne yapar? İşte akorlarla ona eşlik eder. Ya arpej çalar ya da ritim çalar. Ya da bir kişi arpej çalar, diğer akorlarla eşlik eder, şarkıyı söyleyebilirler. E, melodi olması açısından diyorum. E, çok çeşitli şeyler yapılabilir. E, bizim yaptığımız şeylerden bir tanesi melodi çalmaktı, ikincisi arpejle eşlik etmekti, üçüncüsü de e, parçayı ritmiyle, e, ritimle çalmaktı. Önümüzdeki derslerde de e, derslerimizi bu şekilde e, yürüteceğiz inşallah. Tabii ilk başlayacağımız e, nokta ya da ilk başlayacağımız, e, ilk yapacağımız e, egzersizimiz solo ile ilgili olacak. Çünkü parmaklarımızın biraz alışması gerekiyor. E, gitar baskısı zor olan bir çalgı demiştim daha önceki derslerde. O yüzden parmaklarımızı biraz e, alıştıracağız. E, ilk zamanlar e, acı da çekeceğiz. Bunları yine önümüzdeki derslerde söyleyeceğim. Ama e, parmaklar alıştıktan sonra işte akorlar da e, takır takır geliyor. O konuda hiçbir sorun olmayacak. E, bu ders bu kadar. E, önümüzdeki ders sizden ne istiyorum? E, kalem, silgi, müzik defteri, yani portesi olan bir defter istiyorum. Çünkü artık yavaş yavaş ne yapıyoruz? Notlarımızı tutup derslerimize başlayacağız. E, bu ders bir bilgilendirme dersiydi. Önümüzdeki ders dediğim gibi egzersizlerimizde gitara başlıyoruz. İnşallah her şey yoluna gider. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.